Herkese merhaba arkadaşlar, ben Önder Kul. Bugün sizlerle İstanbul'un sokak lezzetlerinden olan midyecileri gezeceğiz. 5 farklı midyeci gezeceğiz. Hepsinin tadına bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Midye denince de ilk akla gelen isim aslında Midyeci Ahmet oluyor. Şu an Beşiktaş'tayız. Midyeci Ahmet'e doğru gidiyoruz. Bugün maalesef ki yalnızım burada. Tek başıma çekiyorum ama birazcık dar. Ama tek başına da bu işi becerebileceğime inanıyorum. Hem daha az maliyetli. Şimdi biraz da öyle bakmak lazım. Arkadaşlar tahmin ettiğimiz üzere Midyeci Ahmet epey bir kalabalık şu anda. Adeta bir midye yığını var burada. Abimiz kendi elleriyle açıyor. Ne kadar abi burada midye?
1.25 abi.
1.25. Arkadaşlar şimdi Midyeci Ahmet'te yedik. Midyenin sıcaklığı, lezzeti güzel. Ayrıyeten sokak satıcılarına göre en azından daha güvenilir bir midye yiyorsunuz. Ama fiyat konusunda beni çok tatmin etmedi açıkçası. 1 lira 25 kuruş. Midyede bir kere oturduğun zaman az yenen bir şey değil. Yani ben en az 50-60 tane yiyorum. Şu an 10 tane yedim orada. Ve 10 tanesine 12,5 lira gibi para ödedik. Sıcaklığıyla ve tadıyla beni tatmin etti. İşin içine fiyatla girdiği zaman bir düşündürür diyebilirim. Beşiktaş'taki Midyeci Ahmet'i bitirdiğimize göre şimdi sırada Kadıköy'de yeni açılmış bir yer var. Midyeci Yasin galiba. Instagram'da çok fazla görüyorum. Orayı da çok merak ediyorum. Oranın da sıcak midyesi bayağı iyiymiş. Şu an Beşiktaş'tan Kadıköy vapuruna doğru gidiyorum. Şimdi Kadıköy sokaklarındayız arkadaşlar. Midyeci Yasin'e gidiyoruz. O da tam olarak Rıhtım'dan Moda'ya doğru çıkarken o yol üzerinde kalıyor. Merak ettiğim şey fiyatları. Sıcak midyelerini çok övüyorlar ve sanıyorum çiftlik midyesiymiş. Yani deniz midyesi değil. Evet arkadaşlar, ikinci durağım olan Midyeci Yasin'e geldim. Buranın metini Instagram'da çok duymuştum. Şimdi gerçekten o sıcak midyesi çok mu güzel beraber test edeceğiz. Sıcak midye alabilir miyim acaba?
Tabii efendim.
Siz mi açıyorsunuz yoksa?
Efendim, iş yoğunken biz açamıyoruz ama hiç açamayan varsa yardımcı oluyoruz.
Anladım, tamam. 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 Teşekkür ediyorum.
Bakın.
Metinizi Instagram'dan çok duydum.
Evet. Çok methediyorlar.
Geldim. Aynen.
Aynen. Övmeyin bizi diyoruz. Fazla övmeyin.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Ben teşekkür ederim. Evet.
Evet, abimiz bizi elleriyle besliyor sağ olsun.
Evet, aynen. Buyur abiciğim gel. Bir şey olmaz abi. Açıyoruz.
<laughs> Abi ne zamandır var burası acaba?
Burası 9 aydır var. Ama 30 senedir Midyeci Yasin var.
9 aydır var. Hı hı. Çok güzel abi.
Evet.
Midyeleriniz ne kadar ücreti? Bir tanesi.
1.25 tanesi, evet.
1.25. Hı hı.
Ama temiz, leziz.
Çiftlik midyesi galiba değil mi?
Çiftlik midyesi, evet, Marmara Adası'nda yetişiyor.
Aynen, aynen. Kum falan çıkmıyor.
Bu imkanı yok.
Çok güzel.
Çıkarsa iade.
<laughs> Eyvallah.
Evet, buyurun. Buyurun. Oo, makine harikaymış. Çok para mı bu?
Aynen abi.
Çok paradır. Sesimizi alıyor mu bu?
Yani işte abi. Alıyor alıyor, evet evet.
Lanet olsun. Evet.
<laughs>
Lanet olsun. Evet. Çok iyiymiş. Buyursunlar. Midyeci Yasin efendim.
Güzel.
Buyurun.
Çok güzel. Abimizde hizmette sınır yok. Kameramanlığımızı da yapıyor sağ olsun.
Teşekkürler. Çok mersi.
Midyelerimizi de açtı.
Evet.
Abi çok teşekkürler, sağ olun. Eyvallah.
Evet. Buyur abi.
Videonun adına bir tane daha geldi.
Hello, yeah.
<laughs> Aynen.
Hey. Hoş geldiniz. Yıkılıyor efendim. Midyeci Yasin buyurun.
Abimizde gerçekten hizmette sınır yok.
Evet. Sahibi, bakın burada sahibi.
Öyle mi?
Yasin Bey merhaba deyin Yasin Bey'e. Evet. Buyurun. <laughs> Süper.
Evet arkadaşlar. Midyeci Yasin'e geldik. Burada yedik. Abilerimiz gerçekten çok fazla ilgiliydi. Önce midyelerimi açtı. Ondan sonra kamerayı dahi tuttu. Yani sonuna kadar ilgi ve alaka var. Çok teşekkürler. Maalesef sıcak midye kalmamış. Ilık vardı. Ama yine de kendine hoş bir mahoş tadı vardı. Beğendim. Fiyatı yalnız 1 lira 25 kuruştu. Yine bence pahalı. Buradan puan kırıyorum. Midyeci Yasin abi haberin olsun. Ama tadı filan gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, Kadıköy'deki durağımızı tamamladık. Şimdi sırada Üsküdar var. Orada bir midyeci var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Sokak lezzetleri denince en güzeli de tabii ki sokağın sanatı. Evet arkadaşlar, şu an çok fazla rüzgar var. Üsküdar'a geldik. İki yaka kokoreç İbrahim Usta'ya geldik. Bir de buranın midyelerini tadacağız. Ne kadardı midye?
1.25.
1.25, tamam. Sizin midyeler güzel, büyük ya.
Evet, Sarıyer midyesi.
Aynen.
Arkadaşlar İbrahim Usta'nın yeri de Üsküdar'da tam Kız Kulesi'nin dibinde kalıyor. Onun da midyesi 1 lira 25 kuruştu. Fakat bir farkı vardı. Midyeler çok büyüktü, etliydi yani. Midyeci Ahmet ve Midyeci Yasin'deki midyeler bu kadar etli değil. Ve bu dolgun et de lezzetini bayağı bir artırdı diyebilirim. Üsküdar'ı da bitirdik. Şimdi sıradaki durak Bakırköy. Orada da iki tane midyeci var. Allah, tren geliyor. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi Bakırköy'e geldik. Beşiktaş, Kadıköy, Üsküdar, ardından Bakırköy'e geldik. Burada dördüncü midyemize gidiyoruz. Midye Kovası diye bir yer var. Yeni açıldı. Yaklaşık birkaç ay oluyor. Bir de onların midyelerine bakalım. Bakalım buranın midyeleri nasıl?
Çocuk menüsü.
Merhabalar.
Sıcak su.
Sıcak olsun lütfen. Ne kadardı midyeleriniz? 1 lira efendim. 1 lira, tamam. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Midyelerimiz büyük büyük geldi. Şu ana kadar dördüncü midyecimiz bu. Hem sıcak hem de çok büyük olan ilk midyeci buna rastlıyorum gerçekten. Midye kovasının ilk midyesini yiyoruz. Vallahi epey büyük. Evet, çok beğendim. Siz de alabilirim isterseniz şöyle. <laughs> Midyeleriniz çiftlik midyesi mi acaba değil mi? Çiftlik mi? Aynen, güzel. Zaten kumsuz taşsız. Çok iyi, teşekkürler. Yeriniz neredeydi? Bakırköy'de. Peki. Teşekkürler, sağ olun. İyi günler.
Bir de soslarımı bekliyorum.
Tamam, ona da geleceğim.
Hardal soslu.
Ona özel video çekerim. <laughs> Tamam, görüşmek üzere, teşekkürler. Kolay gelsin, iyi günler. Bu dördüncü midyecimdi ve dördü arasında şu an için en iyi bu diyebilirim. Hem sıcaktı hem de büyüktü. Üsküdar'da yediğimiz midye de fena değildi büyüklük olarak. Ben çünkü midye yerken en çok dikkat ettiğim şey büyüklüğü. Şu arabaları bir geçelim. Bunlar bayağı büyüktü gerçekten. Ben burada daha önce de yemiştim zaten. Eve götürmüştüm 70 tane falan. Şimdi son durağımız bir sokak midyecisine gideceğiz. O da Bakırköy Bahçeli Evler arasında kalıyor. İncirli'de. İstanbul'daki midyecilerin birçoğunu gezdik. Şimdi sokağa inme vakti. Bahçeli Evler'deyiz ve buradaki midyeci abimize gidiyoruz. Abi yok galiba.
Abi yok bugün normal.
Ha, aynen, tamam. Ne kadardı midyeler?
50 kuruş, 75 kuruş.
Efendim?
Geziyorum. Gezerken yiyorum. Yerken çekiyorum. Bugün 4 tane midyeci gezdim.
Çok güzel.
Bu da 5. oluyor.
Çok güzel.
Buradaki abimi bildiğim için oraya geleyim dedim.
Aynen. Bir de insanların yorumlarına aldırış etmemek.
Hı hı.
Onları kafana takmayacaksın kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Çünkü aynen insan var.
Neden biliyor musun? Hani emin ol yapacağını düşünüyorum ben ya. O potansiyel var.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olasın.
Ya zabıtalar bu aralar sağ olsun bayağı bir diyorlar.
Sıkıntı var mı?
Tabii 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 tabii, olmaz mı ya?
Hmm.
Ben Emrah abinin tezgahı bu işte.
Hı hı.
Ben boştaydım. Bana dedi bakabilir misin? Ben şehir dışına çıkmam lazım.
Hı hı.
Tabii dedi.
Bir şey yapmıyoruz. Helali hoş para yani.
Ya öyle öyle. Şimdi bir şey de diyemiyorsun ki hocam.
Hı hı.
Ha, adamlar da haklı. Gerçekten bir şey de diyemiyorsun.
Tabii tabii.
Ama şimdi biz de kendimize göre haklıyız.
Evet.
İş yok. Suriyeliler işte ondan sonra Afganlardı. Onlar bizim önümüze geçti.
Hı hı.
İnternet üzerine bakıyoruz artık şey yazıyor. Türkmen işte eleman arıyorum ama Türkmen veya Afganistan veya Suriyeli herhangi bir şey söylemiyorlar.
Hı hı. Çünkü ucuz çalışıyorlar.
Tabii yani 10 lira hocam.
Aynen öyle. Ne kadar da borcum acaba? 10 lira. Hocam şöyle vereyim.
Bereket versin.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Kendine bak, sağ ol.
Eyvallah hocam. Görüşmek üzere. Sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün 5 farklı midyeciye gittik. Hepsinin midyesini tek tek eleştirecek olursam Midyeci Ahmet'in midyeleri biraz küçüktü. Midyeci Yasin'inki ise yani güzel, hoş nahoş bir tat bırakıyor ağzınızda. Çok ilgililerdi gerçekten. Bayağı ilgililerdi. Fakat midyeler bayağı küçüktü. Üçüncüsü Üsküdar'da Kız Kulesi'nin yakınındaki İbrahim Usta'ydı. Onun midyeleri büyüktü. Büyüklük olarak çok güzeldi. Limon yerine limon suyu sıktılar midyeye. Yani doğal limon varken herhalde ucuza kaçıyorlardı. Midyelerin büyüklüğünle beni kazandılar. Fakat maalesef ki limon suyu oraya bir eksi puan yazdırdı. Dördüncüsü ve en beğendiğim aslında Midye Kovası'ydı Bakırköy'deki. Orası yeni açıldı. Birkaç ay önce açıldı. Hem eti çok dolgundu. Ben midyeyi o şekilde seviyorum bu arada. Yani eti böyle bol bol olacak, dolgun olacak. Hem de sıcaktı. O da insana daha çok yediriyor aslında. Havalar ne kadar sıcak olsa da. Ve fiyatı 1 liraydı abi. Beşinci ve sonuncusu da gerçek bir sokak midyecisiydi. O arkadaşın sohbeti, muhabbeti için bile orada midye yemeye değer ben. Ve fiyatı da 50 kuruştu yani. Hani ben 20 tane falan yedim yanılmıyorsam 10 lira falan ödedim. Gayet makul. Lezzet olarak puan vermem gerekirse midye kovası derim. Fiyat olarak sokaktaki abimiz derim. İlgi ve alaka olarak midyeci Yasin derim. Hoş sohbet ve muhabbet için de yine sokaktaki abimiz derim. Ama hepsini toplayacak olursak benim oyum midye kovasından yana arkadaşlar. Hem sıcaklığı, hem büyüklüğü, hem etin dolgunluğu, hem de lezzetinden dolayı. Gelelim asıl soruya. Midye karın doyuruyor mu abi? Bugün 5 farklı ilçede 5 farklı midyeci denedim. Ve yaklaşık olarak 70-75 tane falan midye yedim. Yani biraz karın ağrısı yapıyor. Ama doyuruyor mu?
Pek emin değilim. Yani bir bu kadar daha yer miyim? Evet yerim yani. Hatta belki bir midye challenge yaparız yakın zamanda. Talip olan arkadaşlar varsa yorum bölümüne belirtsin veya Instagram'dan benimle iletişim kursun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Umuyorum beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.